Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki koltuklarınızdan kalkmadan izleyemeyeceksiniz. Fenerbahçe camiası için tam anlamıyla müthiş, bomba ve tarihi nitelikte transfer haberleri geliyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, emin olun bu haberler herkesi şoka sokacak kadar büyük ve inanılmaz. Bu sezon Fenerbahçe'nin transfer piyasasında adeta devrim yapacağına kesin gözüyle bakılıyor ve biz de en sıcak, en güncel, en bomba haberleri sizlere tek tek aktarmaya hazırız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Böylece hem bizi desteklemiş olursunuz, hem de gelecek transfer patlamalarını anında takip edebilirsiniz. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, Almanya'nın dev kulübü Bayern Münih'in süperstar orta saha oyuncusu Julian Brandt için tam tamına yetmiş milyon euro bonservis teklifi yaptı. yirmi yedi yaşındaki maestro, geçen sezon Bundesliga'da otuz dört maçta on iki gol, on beş asistlik inanılmaz performans sergiledi. Piyasa değeri altmış beş milyon euro olan bu canavar, Fenerbahçe'nin orta sahasını adeta şaha kaldıracak. Bayern Münih ve Fenerbahçe arasında pazarlıklar sürerken, Jose Mourinho bizzat Brandt ile görüşerek oyuncunun geleceği için ikna turlarını başlattı. Mourinho'nun bu transferdeki rolü, camiada büyük heyecan yarattı çünkü Portekizli teknik adam, oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesinin takımın hücum gücünü devrimsel şekilde artıracağını defalarca vurguladı. Rakip kulüpler ise bu transfer için kıyasıya rekabet etmeye başladı. İngiliz devi, Liverpool'da Brandt için seksen milyon euroluk efsanevi bir teklif sunmuş durumda ama Fenerbahçe cephesi bu rakamı aşmaya kararlı. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe'nin savunmasının yeni canavarı olarak gündeme gelen, Serie A'nın yıldızı Alessandro Bastoni için Inter Milan ile elli beş milyon euro bonservis pazarlığı yapıldığı bilgisi geldi. yirmi beş yaşındaki stoper, geçen sezon otuz sekiz maçta beş gol, yedi asistle tam bir defans maestrosu oldu. Piyasa değeri elli milyon euro olan Bastoni, Mourinho'nun raporlarında takımın yeni lideri olarak nitelendiriliyor. Teknik direktörümüzün bizzat Bastoni ile yaptığı görüşmeler, oyuncunun sarı lacivertli formaya geçme ihtimalini tarihi seviyelere çıkardı. Rakip kulüplerden Juventus da bu transfer için devreye girdi ve altmış milyon euro önerdi ama Fenerbahçe'nin teklifinin maddi anlamda çok daha cazip olduğu kulislerde konuşuluyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe savunması adeta kaledeki dev bir duvar gibi rakiplerin hücumlarını durduracak ve taraftarlar uzun yıllar unutamayacakları bir efsaneye şahit olacak. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe'nin forvet hattına getirmek istediği Brezilyalı fenomen oyuncu Gabriel Barbosa, namı diğer Gabigol için Flamengo ile altmış beş milyon euro bonservis pazarlığı yapıldığı sızdı. yirmi altı yaşında olan Gabigol, geçen sezon Brezilya Serie A'da otuz sekiz maçta tam yirmi sekiz gol ve on iki asistlik inanılmaz bir performans gösterdi. Piyasa değeri tam altmış milyon euro olan bu yıldız, Mourinho tarafından takımın gol silahı olarak tanımlanıyor.
Mourinho'nun özel olarak Gabigol ile yaptığı görüşmeler ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelme isteği, transferin gerçekleşme ihtimalini müthiş derecede artırdı. Rakip kulüpler arasında Real Madrid'de Gabigol için dev bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Ama Fenerbahçe'nin hem maddi hem de sportif anlamda sunduğu proje, Gabigol'u cezbetmiş durumda. Taraftarın heyecanı dorukta, sosyal medyada bu transferin gerçekleşeceği konuşuluyor ve bu hamle, Fenerbahçe tarihine geçecek bir devrim olarak görülüyor. Bir diğer bomba haber ise genç yetenekler cephesinden. Fransa Lig birin yıldızı yirmi bir yaşındaki forvet Eduardo Camavinga için Rennes kulübüne tam kırk beş milyon euro teklif edildiği öğrenildi. Piyasa değeri kırk milyon euro olan bu genç süperstar, geçen sezon otuz yedi maçta on dört gol, dokuz asistle olağanüstü bir performans sergiledi. Jose Mourinho, Camavinga'yı geleceğin efsanesi olarak tanımlayarak transferin gerçekleşmesi için yoğun mesai yapıyor. Fenerbahçe yönetimi ile Rennes arasındaki görüşmeler son aşamada ve rakip kulüpler P S G ile Manchester City'de Camavinga için kıyasıya rekabet ediyor. Ancak Fenerbahçe'nin teklif ettiği yıllık maaş ve bonuslar, genç oyuncunun gözünü buraya çevirmesine sebep oldu. Taraftarlar, genç Camavinga'nın sarı lacivertli formayı giymesini dört gözle bekliyor ve bu transferle takımın orta sahasında adeta bir devrim yaşanacağı konuşuluyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgiye göre, İspanyol La Liga'nın yıldızı, yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Marco Asensio da Fenerbahçe için isim listesinde üst sıralarda yer alıyor. Real Madrid'den elli milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmesi planlanan Asensio, geçen sezon otuz altı maçta on bir gol, on dört asist üreterek kendini bir kez daha kanıtladı. Mourinho'nun özel talimatlarıyla bu transfer için Real Madrid ile gizli görüşmeler sürdürülüyor. Rakipler arasında Atletico Madrid ve Sevilla gibi güçlü kulüpler var ama Fenerbahçe'nin bonservis teklifinin yanı sıra oyuncuya sunduğu cazip maaş paketi Asensio'nun kararında belirleyici olacak. Bu transfer gerçekleşirse kanatlar adeta alevlenecek ve taraftarlar sahada muhteşem bir performansa tanıklık edecek. Bir diğer bomba gelişme ise Portekiz'den. yirmi dört yaşındaki orta saha ve hücum oyuncusu Bruno Fernandes için Manchester United, I N kapısını altmış milyon euro ile çaldığı ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmek için istekli olduğu bilgisi geliyor. Fernandes, geçen sezon Premier Lig'de otuz beş maçta on gol, on sekiz asistle müthiş bir sezon geçirdi. Mourinho, Fernandes'in takımın oyun kurucusu olarak adeta bir maestro gibi sahada olacağını belirtti. Fenerbahçe ekibi, Manchester United ile yoğun pazarlıklarda ve bu transferin gerçekleşmesi, Fenerbahçe'nin orta saha hücum gücünü katbekat artıracak. Rakip kulüpler ise Chelsea ve Arsenal gibi devler, ancak Mourinho'nun bizzat Fernandes'i ikna turu, bu transferin Fenerbahçe lehine sonuçlanmasını sağlayabilir.
Son olarak, genç yetenekler arasında yer alan Norveçli süperstar Erling Haaland için Borussia Dortmund ile yüz yirmi milyon euro gibi tarihi bir bonservis bedeliyle anlaşma yapıldığı ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmek istediği iddiaları kulisleri salladı. yirmi üç yaşındaki dev forvet, geçen sezon Bundesliga'da otuz üç maçta tam yirmi dokuz gol, on asistle adeta canavar gibi oynadı. Mourinho'nun Haaland konusunda özel olarak devreye girdiği ve oyuncunun Fenerbahçe'ye transferinin sadece hayal değil gerçek olacağı belirtiliyor. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe dünyanın en büyük futbol sahnesinde bambaşka bir güç olarak yerini alacak ve rakip takımlar adeta korku içinde kalacak. Haaland, I N sarı lacivertli forma ile sahaya çıkması, taraftarların yüreklerine adeta ateş düşürecek ve maçlar müthiş bir atmosferde geçecek. Özetle söylemek gerekirse, Fenerbahçe bu yaz transfer döneminde tam anlamıyla tarihi, efsanevi ve devrim niteliğinde hamlelerle geliyor. Julian Brandt, Alessandro Bastoni, Gabigol, Eduardo Camavinga, Marco Asensio, Bruno Fernandes ve Erling Haaland gibi süperstarların isimleri bizzat Jose Mourinho'nun ağzından transfer masasına taşınıyor. Bonservis bedelleri milyonları aşarken, rakip kulüplerle kıyasıya rekabet yaşanıyor ve taraftarlar bu büyük transfer fırtınasının ortasında heyecan, şok ve mutluluk içinde. Gelecek videolarda bu transferlerin detaylarını derinlemesine incelemeye devam edeceğiz, takımın son durumunu, imza törenlerini ve antrenmanlardan canlı görüntüleri sizlere getireceğiz. Siz de bu efsanevi transferler için hazırlanın ve kanalımızda kalın. Tekrar hatırlatıyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın ki taraftarımızın gücü tüm Türkiye'ye yayılsın. Unutmayın, Fenerbahçe'nin transfer devrimi başlıyor ve bu hikayenin tam ortasında siz varsınız.